Hangi alanda olursa olsun, eee, o böyle genel kabullerin, ön kabullerin, kodların biraz dışındaysanız böyle çok yalnız olduğunuzu ve hani bir şeylerin mümkün olmayacağını düşünüyorsunuz. Yani bana o noktada ya Itır hiç, e, merak etme, yalnız değilsin, ya bulacaksın <laughs> senin gibi düşünen insanları bir yerlerde deselerdi, e, belki böyle motivasyonum daha yüksek olurdu. O yüzden bunu söylemek isterim. E, yani ne kadar alternatif olursanız olun, sizin gibi düşünen, sizi destekleyecek insanlar var ve onları, e, hani bulacaksınız.
Hı hı. Sizin gibisi var. <chuckles> Süper.
Bir de tabii, e, kendi ön kabullerinle de yüzleşmek. Yani bu çok önemli çünkü o değişim, e, önce bizden başlıyor.
Hı hı.
Yani hepimizin ön kabulleri var. Biri bana bunu da söylese çok iyi olurdu. <laughs> Yani senin de mutlaka ön kabullerin vardır.
Değil mi?
Hani hiçbirimiz bütün bu kalıplardan, ön yargılardan özgürleşmiş olamayız. Ben bunu çok yıllar içinde keşfedip kendim de dönüşmeye başladım. Hani onu o noktada söyleselerdi <laughs> iyi olurdu.
Hı hı. İyi olurdu.
Ee, bir de, e, şunu deselerdi, yani mutlaka tepki ver. E, çünkü o yaşlarda, yani böyle ben de yirmili yirmi beş işte o yaşlarda tabii kimi zaman mobbing, taciz, işte sözlü, fiziksel bunları yaşıyorsunuz ve ne yapacağınızı bilemeyebiliyorsunuz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani o tepki vermeyi de yıllar içinde öğreniyorsunuz. Yani tepki ver, e, anlat, e, örnek ol, e, işte en azından bu devam edemesin.
Hı hı. Hı hı.
E, onu da daha erken yaşta öğrensem iyi olurdu. <laughs>